Akımın manyetik etkisi bir. Akım manyetik etkisi, akım geçen telin etrafında oluşturduğu manyetik alanı bulmaya çalışacağız. Burada önemli olan manyetik alanın yönünü bulmak. Sağ el kuralıyla buluyorum. Baş parmağım akımı gösterecek. Dört parmağım manyetik alanı gösterecek. Akımı gösterdim. Dört parmağım sayfa düzleminden içeri doğru olduğu için iç bölge diyorum. Parmağımı çevirdim. Sayfa düzleminden dışarı doğru olduğu için dış bölge diyorum. Nokta ile gösterdiğim dış, çarpı ile gösterdiğim içi gösterecek. Şayet böyle bir durumda ise ne akım dışarı doğru çıkmış. Yani akım şu yönlü. O zaman dört parmağım burada manyetik alanı çevirdim. Dört parmağım manyetik alanı çevirdim. Dört parmağım manyetik alanı gösterecek. Formülün nedir? B eşittir iki K I bölü D'dir. Örnek sorulardan bakalım ne demek istediğimize. A noktasındaki bileşke manyetik alanı sormuş. Şimdi X telini gösteriyorum. Baş parmağım akımı göstermişti. Akımı gösterdim. A noktasındaki manyetik alanım sayfa düzleminden içeri doğru. Şu B X'i gösteriyor. Y akımını gösterdim. Parmaklarımı çevirdim A noktasına doğru. Sayfa düzleminden dışarı doğru. Bu da B Y. Sayısal değerlerini hesaplarsak B X dediğim olay iki K çarpı I bölü uzaklığı D. Bu ne tarafa doğruydu? Sayfa düzleminden içeri doğru. B Y dediğim olay iki K çarpı iki I bölü D'den. Bu da neydi? Sayfa düzleminden dışarı doğruydu. Bileşke dediğim olay neydi? Büyük olandan küçük olanı çıkaracağım. O zaman bileşke dediğim olay dört K I bölü D eksi iki K I bölü D'den bileşkem ne geldi sevgili arkadaşlarım? iki K I bölü D geldi. X telinin A noktasında oluşturduğu manyetik alana B demiş. Hemen önce bunu hesaplayalım. Baş parmağım akımı gösterdi. Dört parmağım sayfa düzleminden içeri doğru. O zaman şu B X adam buna B demiş. Sayısal değerini hesaplarsam, şurada hesaplayalım. B X dediğim olay iki K çarpı I bölü uzaklığı D kadar, buna B demiş. Y'ninkini hesaplayalım. Akımı gösteriyorum aşağı yönlü. Dört parmağım sayfa düzleminden içeri doğru. O zaman B, Y dediğim olay sayfa düzleminden içeri doğru. Bir de burada Z telim var. Şöyle çevireceğim kağıdı. Z telimde akımın bu yönde mi? Dört parmağımı çevirdim sayfa düzleminden dışarı doğru. Bu da B Z'yi gösterdi. Şimdi bunların sayısal değerlerini hesaplayalım. B Y dediğim olay iki K çarpı iki I bölü uzaklığı D kadar.
O zaman bu kaç B oluyor? iki B oluyor. B Z dediğim olay iki K çarpı üç I bölü D kadar uzaklıkta. Bu da üç B'ye eşit. Bu da sayfa düzleminden içeri doğruydu. Bu sayfa düzleminden dışarı doğruydu. Bileşkeyi sorduğu için ne yapıyorum? Aynı yönlüleri toplayacağım. Yani B X artı B Y eksi B Z yapıyorum. B artı iki B eksi üç B'den cevabım ne geldi? sıfır geldi. Bu da farklı bir soru tarzı. Bileşke manyetik alanını göstermiş. Sen burada ne yapacaksın arkadaşım? Bunu bileşenlerine ayıracaksın. Şu yönlü mü? Bu da bu yönlü mü oluyor sevgili arkadaşım? Bu i birin yaptığı manyetik alan, bu i ikinin yaptığı manyetik alan. Nasıl peki arkadaşım? Dışarı yönlü mü göstermiş? Dışarı yönlü göstermiş. Dört parmağımdan dolayı şu bölge i birin, bu da içeri doğru olduğu için dört parmağımdan dolayı bu da i ikinin yaptığı. Şuna iki birimlik B diyorum. Buna bir birimlik B diyorum. O zaman yazarsam bir birimlik manyetik alan iki K çarpı i bir bölü uzaklığı ne kadar arkadaşım? iki birim mi? iki D diyorum. iki birimlik manyetik alan iki K çarpı i iki bölü ne kadarlık uzaklıkta? üç D uzaklıkta. Ne yapıyoruz? Taraf tarafa oranlama yapıyoruz. Şu iki K'lar gitsin, D'ler gitsin. O zaman şurada bir bölü iki eşittir üç i bir bölü iki i iki mi kaldı? Şu ikiler de giderse i bir bölü iki, i iki oranın senin bir bölü üç geldi diyorum. Şimdi gelelim dairesel telin manyetik alanına. Dairesel telde akımın şey manyetik alanın yönünü bulurken gene sağ eli kullanıyoruz. Bu sefer dört parmağın akımı baş parmağın manyetik alanı gösterecek. Akımı gösteriyorum. Dört parmağım akımı gösterdi. Çevirdim. Baş parmağım sayfa düzleminden içeri olduğu için manyetik alanım sayfa düzleminden içeri diyorum. Peki bunun formülü ne? Dikkat edersen burada iki K I diyorduk. Burada dairesel olduğu için iki K pi çarpı I bölü R diyorum. Burada dikkat etmen gereken şey sorularda sana tam daire verirse formülü kullanıyorsun. Ama yarısını verirse, çeyreğini verirse veya herhangi bir açıyla verirse aslında mantık nedir? yüz seksen bölü üç yüz altmış, doksan bölü üç yüz altmış. Yani bir bölü iki ile çarpacağım, bir bölü dört ile çarpacağım ifadesini kullanıyoruz. Bakalım bir tane sorumuz. A noktasında O noktasında oluşan bileşkeyi sormuş. Önce dairesel tel hesaplayalım. Neydi? Dört parmağım akımı gösterecekti. Akımı çevirdim. Manyetik alan nereye doğru? Sayfa düzleminden içeri doğru mu? Buna B bir diyorum.
iki i'nin yaptığı düz tel değil mi? Burada baş parmağım akımı gösteriyordu. Akımı gösterdim. Çevirdim o noktasında sayfa düzleminden dışarı doğru. Bu da B iki mi? Şimdi sayısal değerlerini yazıyorum. B biri hesaplayalım. B bir dediğim olay iki K, P'yi üç alın demiş. Akımı I, uzaklığı O noktasına R. Yani altı K I bölü R geldi. B iki dediğim olay iki K çarpı iki I bölü uzaklığım ne kadar O noktasına iki R. O da iki K I bölü R geldi. Bileşkeyi sorduğu için biri içeri biri dışarı olduğu için ne yapıyorum? Büyük olandan küçüğü çıkaracağım. B bir eksi B iki altı eksi ikiden dört K I bölü R geldi. Şimdi gelelim bu soru tarzına. X telinin merkezde oluşturduğuna B demiş. Hemen X telinin manyetik alanını hesaplayalım. Neydi? Dört parmağım manyet şey akımı gösteriyordu. Dört parmağım akımı gösterdi. Gidiyor mu bu yönde? Ne yapıyorum? Çevirdim. Baş parmağım ne tarafa doğru geldi? Size doğru. Yani sayfa düzleminden dışarı doğru mu çıkıyor? O zaman burada oluşturduğu B X'e B demiş. B X dediğim olay iki K çarpı Pi çarpı akımı ne kadar? I kadar bölü yarıçapı ne kadar? iki R kadar. Buna ne demiş bu adam? B demiş. Toparlarsak şu ikiler gitse K P I bölü R mi oldu? He. Bir de bir şey unuttum burada. Buna siz dikkat edin. Çarpı bir bölü iki almak zorundaydım. Neden? Çünkü yarım teldi. O zaman çarpı bir bölü iki olursa K P I bölü iki R olacak. B, B'yi hesaplarsam ne yapıyorum? Dört parmağım akımı gösterdi ve çevirdim. Şu yönde çevirdiğini düşünürsem sayfa düzleminden içeri doğru B Y'nin manyetik alanı olacak. B Y dediğim olay ise burada da dikkat edelim, yarım tel iki K çarpı pi çarpı üç i bölü yarıçapı R çarpı bir bölü iki. Burada da ekledim ama sonradan ekledim, unutmuştum. Siz de unutmayın. Eşittir. Buradan ne geliyor? Şu ikiler giderse üç K pi i bölü R geliyor. Bu sayfa düzleminden dışarı doğru, bu sayfa düzleminden içeri doğru. Bileşkeyi hesaplarsam ne yapıyorum? B Y eksi B X diyorum. üç eksi bir bölü ikiden cevabım ne geldi? beş bölü iki K P I bölü R geldi. Solenoidi anlatalım. Şimdi böyle bir tane çubuğum var iletken. Bunun üstüne tel sarıyorsun ve potansiyele bağlıyorsun. Buradan bir akım geçiyor. Bu akım burada bir manyetik alan oluşturuyor. Bunu bulmak amacımız. Burada manyetik alanı hesaplarken, şey, yönünü bulurken dört parmağın akımı gösterecek. Baş parmağın manyetik alanı. Dikkat edersen telin arkasından geliyor. Yani şu şekilde sardığı için dört parmağımla akımı gösterdim. Baş parmağım manyetik alanı gösteriyor. Yani bu yön.
Şimdi normalde bundan bahsettim. Ne zaman bahsettim? Manyetizmada. Manyetik alanın yönü N kutbunu, diğer taraf S kutbunu gösterecek. Bunu da burada değinelim. B dediğim olay dört pi çarpı K çarpı I çarpı N bölü L. N dediğim olay sarım sayısı, L dediğim olay sarılan kısmın uzunluğu. Dikkat ediyoruz buna. Örnek olsun bir tane. B bir bölü B iki oranını sormuş. B bir dediğim olay neydi formülüm? dört pi K akımım üç çarpı sarım sayısı N bölü L. B iki dediğim olay dört pi K çarpı akımı dört, sarım sayısı iki N bölü ne kadar uzunlukta? iki L uzunlukta. Taraf taraf oranlarsan şu dört pi K'lar gitsin. Şu N'ler gitsin, şu L'ler gitsin. Şurada da ikiler gidiyorsa o zaman burada üç, burada dört kaldı. üç bölü dört geldi. Ve burada ilk bölümümüz bitti.